Merhaba arkadaşlar.
Asla.
Merhaba Defne. Ne yapıyorsun kızım bugün?
Bu, şimdi ben bunu taktım şu başkanlığı.
He.
Hazırım ben. Sen de sen, sen de alırsın. Biz şimdi artık bunlarla oynayacağız.
Bunlarla mı oynayacağız yoksa bebeklerimizle mi oynayacağız?
Bu, bu, bu da bu. Anne, bu bunun ayağını. Bu da bunun ayağını.
Evet.
Bu da bunun ayağını.
Evet anneciğim. Burada arkadaşlar bizim yeni bebeklerimiz var, görüyorsunuz. Burada, e, onların oyuncak hayvanları var.
Bu anne, anne bu, bu, bu bunun anne.
Hangisi anneciğim?
Bu bunun, bu da bunun.
Evet, onlar ne? Çanta mı onlar Defne?
Evet, evet çanta çanta.
Bakın arkadaşlar, böyle de aksesuarları var, takıları, tokaları var.
Bak anne burada bunlar da anne, anne bu bu saç.
Çok tatlı. Heh. Saç mı?
Evet.
Tarağa benziyor anneciğim o. Bakayım.
Tarak.
Tarak o anneciğim, tarak.
Bu da tarak. İki tarak.
Bakayım. Ama çünkü iki tane burada ablamız var. İki tane kız bebeğimiz var.
Anne bu bu da doğdurma anne. Bu da doğdurma.
Dondurma mı o?
Evet.
Biraz.
Bu da bu da anne anne. Bu da anne.
Evet, çok güzel. Defne, e, bunlar bunların hayvanları. Arkadaşlara tanıtalım mı oyuncak hayvanlarını Defne? Bu hayvan, bu hayvanın adı ne Defne? Bunu.
Sen bilmiyorum.
Bu hangi hayvana benziyor peki anneciğim? Bak bakalım.
Hmm.
Bu hangi hayvana benziyor?
Hmm, bilmiyorum.
Maymuna benzemiyor mu Defne bu?
Maymuna benziyor.
Evet, bu, bu erkek oyuncağımızın, erkek, bakın burada erkek bebeğimiz var bir tane. Onun hayvanı maymun olsun Defne. Buradaki civciv de bu kız bebeğimizin, e, oyuncak hayvanı olsun. Bu tavşan da buradaki pembe saçlı bebeğimizin oyuncak hayvanı olsun. Olur mu anneciğim?
Olur anneciğim.
Şimdi biz bunları biraz süsleyelim mi Defne? <laughs> Gel bakalım anneciğim.
Sevgi.
Bunları biraz süsleyelim mi anneciğim? Bunlardan biraz takalım, takıştıralım onlara. Ee, nasıl yapıyorduk anneciğim biz onları?
Anne önce önce.
Hı. Bak, göstersene.
Anneciğim. Anne bu bunun olsun.
Ama takarken göster, ben de göreyim anneciğim. Arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar bakın. Bunları böyle toka. Toka yaptı şu anda Defne ona. Bakabilir miyim?
Pis.
Evet, bakın arkadaşlar saçına, ama göremedim. Göremedim Defne. Saçına toka taktık. Aa, bir kelebek var orada.
<laughs>
Defne çantasını da takalım eline o zaman. Ona hangi renk çanta takacaksın?
Pink.
Pink mi?
Evet.
Saçı pembe zaten. Onun her şeyi pembe olur herhalde. Onun oyuncak hayvanı da pembe zaten.
Anne.
Tavşan. Hı.
Anne bu bunun adı Defne olsun. Bunun adı, bunun adı Defne.
Bu hangisinin adı Defne olsun?
Bu da Yağmur adı.
Onun adı da Yağmur mu olsun? Hadi Yağmur ablamıza da el salla buradan bir tane. El salla. Onu özledin değil mi? Yağmur ablayı özledin mi Defne?
Evet, bu da bu da Yağmur.
İki tane yavru var anneciğim.
Evet, bu oyuncak Yağmur ablamız. Bak, çok tatlı oldu.
Bu da buna.
Çantasını da taktık, çok tatlı oldu Defne. Bakayım ona ne renk çanta takıyorsun?
Mavi.
Mavi. Ona da bir toka tak ama, tamam mı? Onun da tokası yok. Ha, o saça takılmaz anneciğim, o çanta. Onu eline takacağız. Tak bakalım, ben de bakayım.
Takmadım ki.
Takamadın mı?
Takmadım.
Ben yardım edeyim mi?
Takmadım.
Sen tokasını tak o zaman Defne. Bir tane toka seç buna. Tokasını tak. Ben de, e, çantasını takarım.
Anne, anne, anneciğim buna da pembe olsun.
Olur. Kurdele mi takıyorsun ona?
Evet.
Çok güzel.
Buna da pembe taktım, buna da pembe taktım.
Olur, olur anneciğim. Bakabilir miyim?
Anne bu, anne de bu, buna da, bu da da pembe var. Bu şi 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 mavi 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 üçüncü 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 üçüncü
Hepsini söyledin. Bütün renkleri söyledin. <laughs> Çok güzel.
şi şi.
O da evet, onları da söylemiştin anneciğim. Takabildin mi peki tokasını? Bastır biraz kızım. Oldu galiba. Göster bakalım bize bir. Ay, çok yakıştı kurdelası.
Şimdi, şimdi bunu bunu şi.
Bakayım. Çok yakıştı. Pembe çok yakıştı buna, yeşil saçlarına. Evet arkadaşlar, taktık. Bu da çok tatlı oldu. Bu da çok tatlı oldu anneciğim. Ee, bu abiye ne takalım Defne? Bu abinin de elinde bir boşluk var. Telefon takabiliriz Defne buna da.
Anne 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 ama bu bunun keyfi anneciğim.
Hı. Bakayım. Telefon mu taksın ona?
Evet.
Ama bu abiye ne vereceğiz o zaman? Orada neler var?
Anneciğim bunu toka takalım anne, pink toka.
Abiye mi pink toka takalım?
Evet.
E bunun saçında delik yok ki anneciğim. Bunun saçına bir, e, aksesuar için bir şey yapmamışlar. Bak sadece elinde delik var. Ona da telefon takabiliriz. Telefon var mıydı orada? Ben hatırlıyorum, vardı. Var mı telefon?
Evet. Bu da buna.
Nereye takacaksın onu?
Çantasına.
Çantasında da mı delik var?
Evet.
Aa, bakayım, ben onu görmedim. Bakabilir miyim? Hı?
Bak.
Aa evet, çantasında da delik var. Evet, bunda da varmış. Şimdi gördüm Defne. Şimdi gördüm. Hayvanlarımıza da bir şeyler takalım ama. Bir de bunları doyuralım anneciğim, olur mu? Ben çünkü orada, e, yeşillik gördüm. Sanki böyle bir muz görmüştüm bir ara. Nerede onlar? Heh. Havuçmuş, pardon. Muz dedim ama havuç gördüm.
Ama anne bu doğdu mama.
Dondurma mı?
Evet.
Tamam, dondurma yesinler o zaman onlar da. <laughs>
Bak.
Bakayım, oldu mu?
Taktım ben. Evet.
Bakabilir miyim? Oo, evet Defne, harikasın.
Anne anne bu market hediyesi.
Hı.
Bunlar da bunlar da bunlar. Hazır olsun bunlar da kırmızı burada gitsin bunlar da.
Tamam anneciğim.
Bu burada diyecekmiş. Bak. Hemen oldu.
Nasıl gidiyor? Göster bakalım. Hazır mı diyorsun o?
Dur.
O. <laughs> Anladım.
Bak durdu anne.
O haz- Evet, o hazır anneciğim. O zaman diğer hazır olmayan bebeklerimizi de hazır edelim.
Anne, anne ben anneciğim.
Hayvanlarımızı da hazır edelim. Hı.
Anne bunu bunu anneciğim bunu bunu anneciğim. Anne bu da pembe ya. Bunu da pembe takalım.
Tamam, tak anneciğim. Sen istediğini tak.
İlk, üç tane pembe var değil mi anne?
Bilmiyorum, orada çok vardı. Pembe, yeşil, mavi. Bir sürü renk vardı.
Bak anne buna da pembe taktım. Bunu, buna da e, e, buna muz takın ağzına.
Aa, çok tatlı oldu.
<laughs> Muz.
Bakayım. Muz mu o?
Evet, bunun, bunun da ağzına takın. Çok.
Civciv mi yesin muzu?
Evet.
Maymunlar daha çok severdi muzu ama olsun anneciğim. Civciv yesin.
Al.
Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Takabildin mi?
Takmadım.
Bakayım.
Oy, oy.
<laughs> Kafasına mı taktın?
Evet.
Süper. <laughs> Süper oldu. O da hazır o zaman.
Anne bu, anne buna da turuncu takın. Üstü de turuncu.
Tamam.
Zaten.
Ne takıyorsun peki ona? Taktığın ne?
Anne bu ne? Bunu seviyorum.
Bakayım neymiş o?
Ne?
Göreyim mi ben?
Son.
Hmm, çiçek galiba Defne o. Çiçeğe benziyor.
Aa bu çi çiçeğe benziyor anneciğim. Aa bunun da çiçekmiş. Zaten çiçekmiş.
Bunlar da hazır oldu. Hayvanları da hazır oldu.
Anne bunda da e, vay takayım. <laughs>
Tamam. Erkek bebeğe de mavi takalım değil mi anneciğim? Ne takıyorsun peki?
Vay be.
Ne takıyorsun mavi eline?
Bak bunu taktım.
Taktığın şeyi çiçek mi?
Çiçek.
Evet. Aa, çok tatlı oldu bu da.
Başka bir şey var mıydı?
Bu çiçeği bu. Anneciğim bu çiçeği götürsün, bu arkadaşına versin bak. Bu arkadaşına gitsin versin, olur mu?
Olur.
Kız arkadaşına versin çiçeği. Onun yanına gitsin.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Anne.
Hı.
Bunda dili varmış. Bunda.
Evet verdi. Şimdi o da çantasına takıyor çiçeği değil mi anneciğim?
Bakayım. Ama onun çantasını çok zor taktım. Düşebilir Defne. Dikkat et. Bakayım anneciğim. Evet. Çiçeği arkadaşına verdi. O da çantasına taktı. Şimdi diğer arkadaşları da geliyor.
Bu.
Bunlar böyle buluştular. Değil mi anneciğim?
Ay.
Düştü. Bunlar böyle buluştular. Hayvanlarını da aldılar yanlarına. Hayvanlarını gezmeye götürüyorlar. Onu da takalım. Artık biz tak çıkar hepsini, buradakilerin diğerlerini de deneriz anneciğim nasıl olacak diye. Tamam mı? O zaman görüşürüz diyelim arkadaşlara. Arkadaşlar biz bebek, yeni bebeklerimizle oynamaya devam ediyoruz Defne ile. Siz de beğendiyseniz videomuzu beğen butonuna basmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın. Hoşça kal Defne.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bye bye.